Bu bir örümcek. sekiz veya dokuz arasında gözleri ve bacakları vardır. Bacakları ise sekiz, sekiz tanedir. Birçok örümcek her birçok örümceğin kılları vardır ve farklı yerlerde, ağlarda, çatlamış yerlerde, çiçeklerde, kaktüslerde yaşayabilir. E, kaktüslerin de, örümceklerin de bir fa- birden fazla dikeni vardır. Örümcekler kirli veya soğuk ve sıcak kurumuş ağlarda yaşayabilirler ve ve onlar kendi a, a, ağzından ağ çıkartıp o a, e, onlar kendisine ağ yaparlar. Böyle yuvarlarlar, çizgi yapabilirler, çizgiyle ağ yapabilirler. Fırtınayla çıkma, fırtınayla çekmedik.
Tam sonra çekeriz.
Ve bu ve bir gün e, burada örümcekler e, ağ yapıp e, sineklerin takılmasını bekler. Sinekler takılınca onlar ağa gelip sinekleri yerler ve çatal olmadığı için tırnakları batırıp yerler. Birçok örümcek sinek yiyebilirler. E, ağlara takılıp yiyebilirler ve ve tavanlarda, çatlamış yerlerde, duvarlarda, yerlerde gezebilirler. Ve ve bu bir yengeç örümceği. E, düşman örümcekler hiç bu örümcekleri göremezler. Onlar çiçeklere de dönüşebilirler ve ve şey de yapabilirler. E, çiçekleri aynı renk oldukları için hiç kimse onu göremezler. Bu, bu örümcekse kendisine bir delik açıp yuva yapıyorlar. Oraya da bir kapı yapıyorlar. E, böcekler çık. Böceklerin gelmesini bekliyorlar. Böcekler geldi mi onu kapı açıp hop kapıp yiyorlar. Ben yapacağım. Videoyu ben çekiyorum. Evet sayın, evet sayın izleyenler. <clears throat> Birçok örümcek su, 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 su örümceklere
Anlat. Anlat.
Ha?
Anlat. Hava taşır hava.
Ha?
Hava.
Hava taşır.
Hı.
Hava taşır böceğiyle ağlarına götürür ve ağ, ağasına hava verir ve ağası şişer. Çok az kaldı sayın izleyenler.